Savunma sanayi açısından dün kritik bir gündü çünkü önemli bir ilk başarıldı. Anka 3 malum geçtiğimiz günlerde zaten gökyüzüyle buluşmuştu. Ancak dün bu kez mühimmatla havalandı. Yaklaşık 20 bin fit irtifaya yükseldi. 180 knot hızla seyrederken gövde içindeki silah yuvasından ilk kez Aselsan tarafından üretilen tolun mühimmatı ateşlendi ve hedef 12'den vuruldu. İşte o görüntüler.
3, 2, 1, tolun ayrıldı şimdi.
İnsansız savaş uçağı Anka 3 bir ilki daha başardı. TUSAŞ, Anka 3 insansız savaş uçağının gövde içi silah istasyonundan 20.000 fit irtifada ve 180 knot hızla atış yaptığını duyurdu. Gövde içerisinden yapılan atışla Anka 3 operasyonel kabiliyetini ve mühendislik becerisini bir kez daha kanıtladı. Aselsan tarafından yapılan açıklamada ilkleri başarmaya devam ediyoruz. Anka 3 dahili silah yuvasından yaptığı atışla düşük görünürlüklü hava platformlarında da yetkinliğini kanıtladı denildi.
3, 2, 1, tolun ayrıldı şimdi.
Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün test aşamalarını anlık olarak takip edip izledi. Konuyla ilgili sosyal medyadan açıklama yapan Görgün, 20.000 fit irtifada 180 knot hızla yapılan bu atış, bağımsız savunma sanayi teknolojilerimizin ulaştığı zirveyi simgeliyor dedi. Emeği geçen TUSAŞ ve Aselsan çalışanlarına teşekkür etti. Yerli imkanlarla üretilen tolun mühimmatı F-16 savaş uçaklarıyla tek sortide 8 adet hava yer mühimmatı taşıyabilme kapasitesi sunarak aynı anda 8 farklı hedefe taarruz imkanı sağlıyor. Yaklaşık 100 kilometre menzile sahip olan minyatür bomba MK-81 bombalarına denk geliyor ve 1 metrelik güçlendirilmiş betonu delme kabiliyetine sahip. Bu başarılı atış Anka 3'ün operasyonel kabiliyetlerini artırırken, Türk savunma sanayisinin yerli ve milli imkanlarla elde ettiği başarıları bir kez daha gözler önüne serdi.